TYT'de 750.000 sıralama ile en iyi yapılacak tercih listesi nasıl hazırlanır sizin için derledik. Haydi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videoyu oluştururken öncelikle en çok neye dikkat ettik? KPSS'de alımlara dikkat ettik. Bu yüzden de daha çok sağlık bölümlerine öncelik verdik. 5 tane bölüm sayacağız. Bunlardan ilki diyaliz. Diyalizde önce devlette bakalım hangi bölümler gelebilir? Devlette birinci sırada Gümüşhane'de bir üniversitemiz Gümüşhane Üniversitesi'nde geçen sene 776.009'la kapatmış ve 65 kontenjana sahip. Yani bu sene de 750.000 sıralama yapan 800 binlerde olan kişilerin tercih edebileceği bir üniversite. Siirt Üniversitesi'nde 783.023 ile kapatmış, 70 tane kontenjanı var. Yine kontenjan sayısı çok yüksek. Hakkari Üniversitesi 843.868 ile kapatmış geçen sene ve 40 kontenjanı var. Ve son olarak Devlet Üniversitesi'nde tercih edebileceğiniz Gümüşhane Üniversitesi var. 847.305 ile kapatmış arkadaşlar ve 50 tane kontenjanı var. Burada tabii bir şey de olmuş. Gümüşhane iki defa yazmışız. Burada da dikkat etmemiz gereken şey bu Gümüşhane. Burada da Gümüşhane 2. Üniversitesi var. Muhtemelen daha düşük kapatan, yani 847 bin ile kapatan ikinci öğretim olarak geçiyor olabilir ama ikinci öğretimler kapatıldığı için bunu listeden çıkarabiliriz. Bu gözden kaçmış. Kusura bakmayın. Evet, özel üniversitelere bakacak olursak 750 bin sıralamayla diyalizde hangi üniversiteleri tercih edebiliriz ve bunlar hepsi tam burslu bu arada. Nişantaşı Üniversitesi İstanbul'da yer alıyor. Güzel bir konumu var bu arada. 753.292 ile kapatmış geçen sene ve 10 kontenjanı var. Gelişim Üniversitesi 755.358 ile kapatmış. 9 kontenjanı var. Demiroğlu Bilim Üniversitesi de 757.892 ile kapatmış, 4 kontenjana sahip. Burada dikkat etmemiz gereken şey bu 3 üniversitede İstanbul'da yer alıyor arkadaşlar. Hemen diğer bir bölümümüze geçelim. Evet, çok popüler olan bir yine meslek dalından biri eczane hizmetleri çok tercih ediliyor son zamanlarda özellikle. Şimdi Zonguldak Üniversitesi ile başlayalım ki eczane hizmetlerinde 750 binden ta ki 1 milyona kadar devlet üniversitelerinde bu sıralamalarla girebiliyorsunuz ki listede hepsini yazmıyorum arkadaşlar. Yani burada yaklaşık aslında 13-14 tane tercih edilebilecek üniversite var. Ama ben daha çok işte en iyi ve en kötü sıralamalara sahip olanları yazdım. Zonguldak Üniversitesi'nde bakalım 752.944 ile kapatmış. 70 kontenjana sahip. Fırat Üniversitesi 755.052 ile kapatmış arkadaşlar. 35 kontenjana, yani bunun yarısına sahip. Karamanoğlu Mehmet Bey. Bu da 767.858. Arkadaşlar bunların hepsi devlet bu arada. Yani özel üniversite şu an yok. Burası sanki özel üniversite gibi görünebilir ama kesinlikle devlet arkadaşlar. Bu da 55 kontenjana sahip. 767.858 ile kapatmış geçen sene. Tokat Üniversitesi 770.001 ile kapatmış. 60 kontenjana sahip. Mersin Üniversitesi 770.682 ile kapatmış. Burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, Mersin Üniversitesi uzaktan Öğretim şeklinde ilerliyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Uzaktan dersleriniz oluyor. Sınavlar ise yüz yüze olacak. Buna dikkat edin. 100 kontenjan var. Zaten farkındasınız, en çok kontenjan buna ait. Bu da uzaktan olmasından kaynaklı. Erzincan Üniversitesi'nde 775.410 ile kapatmış geçen sene. 50 kontenjana sahip. Kafkas arkadaşlar, buradan sonrası Erzincan'dan sonra yaklaşık 5-6 tane daha devlet üniversitesi sayabiliriz. Ben hepsini listeye almadım. Son iki üniversiteyi de aldım. Yani en düşük kapatan Kafkas Üniversitesi 1.011.847 ile kapattı geçen sene. 50 kontenjana sahip. Iğdır Üniversitesi de yine benzer bir sıralama 1.057.283 ile kapattı. 60 kontenjana sahip. Hadi diğer bölümümüze geçelim. Yine tercihte çok sıklıkla tercih edilen bölümlerden biri ağız ve diş sağlığı arkadaşlar. 750 binin üzerinde sıralaması olan, yani daha doğrusu 750 binden düşük sıralaması olan maalesef arkadaşlar devlette ağız ve diş sağlığı okuması neredeyse imkansız gibi. Çünkü ağız ve diş sağlığı devlette 750 binin üstünde hiçbir üniversite yok arkadaşlar. Şu an yeni açılan bölümler ne olur? Daha doğrusu yeni açılan üniversitelerde yeni açılan bölümler oluyor. Ağız ve diş sağlığı bunlardan olabilir. Kılavuzu yayınlanınca bakacağız arkadaşlar. Evet, özel üniversiteler var arkadaşlar sadece. Lefke Avrupa tam bursu hepsi bu arada. Hepsi de Kıbrıs'ta arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken Kıbrıs'ın şartları Türkiye gibi değil arkadaşlar. Türkiye'deki örnek veriyorum KYK'ya çok sadece örnek veriyorum, yanlış anlaşılmasın. Fiyatları bilmiyorum şu an. KYK'da örnek veriyorum şu an 2000 lira bir KYK ücreti veriliyorsa Kıbrıs'ta bu neredeyse bir 5 katına falan çıkabiliyor. Çok daha yüksek mevlalarda ücret veriliyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çünkü okuyan öğrencilerimiz var orada, biliyoruz şartları Türkiye gibi değil. Buna dikkat edin. Hayat çok pahalı arkadaşlar ve çok farklı bir hayat standartı var. Lefke Avrupa tam bursu 1.041.571 ile kapatmış arkadaşlar. Yakın Doğu tam bursu 1.036.225 ile kapatmış. Doğu Akdeniz tam bursu burada dikkat edelim. En iyi kapatan zaten buydu. 788.481 ile 5 kontenjan. Burada sıralama tam tersi olarak yazılmış. Buna da dikkat edin. 750 binin üstünde, daha doğrusu 750 binden düşük bir sıralaması olanların yine devlette maalesef kazanamayacağını düşündüğümüz, belki olabilir diyebileceğimiz ilk ve acil yardım bölümü arkadaşlar. İlk ve acil yardımda da maalesef şu an tabloda gördüğünüz gibi hepsi Kıbrıs'ta. Yani Türkiye'de devlette ya da Türkiye'deki özellerde kazanabileceğiniz bir bölüm olamıyor. Çünkü çok sıklıkla tercih ediliyor ve ataması da yine diğer bölümlere nazaran daha iyi. Lefke Avrupa 786.688 ile kapatmış. Geçen sene 16 kontenjanı var. Yakın Doğu 822.700 ile kapatmış. 13 kontenjan. Uluslararası Kıbrıs 891.352 ile kapattı. 12 kontenjana sahip. Arkadaşlar bu kontenjanlara da dikkat edin tercih yaparken. Girne Üniversitesi'nde 937.906 arkadaşlar. Bu Girne Amerikan Üniversitesi değil arkadaşlar bu arada. Girne Üniversitesi diye ayrı bir üniversite var. 8 kontenjana sahip. Kıbrıs ilim 954.807 ile kapatmış arkadaşlar. 12 kontenjana sahip.
Bir sonraki ve son bölümümüz arkadaşlar ameliyathane hizmetleri. Bu arada arkadaşlar ameliyathanede yine özel üniversiteleri göreceğiz ama yine İstanbul'da olan üniversitemiz de var. Arkadaşlar bu video ile beraber yorumları yazabilirsiniz. Hangi bölümleri istediğinizi ya da hangi sıralama aralığında istediğinizi biz orada yorumların çoğunluğuna bağlı olarak yine yeni videoları çekmeye çalışacağız. Arkadaşlar aynı zamanda tercih danışmanlığı için de bizimle Instagram eğlenceli hocam sayfasından ya da YouTube'dan da, gerçi YouTube'dan ulaşamazsınız ama Instagram eğlenceli hocam sayfasından DM'den bize mesaj atarak kontenjanlar dolmadan bizden tercih danışmanlığı hizmeti alabilirsiniz. Arkadaşlar ameliyathane hizmetlerine bakacak olursak hepsi özel. Esenyurt tam burslu 770.450 ile kapattı geçen sene. Arkadaşlar ameliyathane hizmetlerinde ikinci öğretimler falan da vardı. İkinci öğretimlerin kapatıldığını biliyorsunuz artık. O yüzden arkadaşlar onları listeye almadık. Doğu Akdeniz 855.963 ile kapattı Kıbrıs'ta 4 kontenjana sahip. Girne Amerikan Üniversitesi 1.110.293 ile kapattı geçen sene 8 kontenjan. Yakın Doğu Üniversitesi 1.122.829 ile kapattı ve 11 kontenjana sahip. Levke Avrupa son üniversite olarak da 1.174.010 ile kapattı. 30 kontenjana sahip arkadaşlar. Bu şekilde 750.000 ve daha kötü bir sıralaması olan TYT ile tercih yapacak öğrencilerimizin nereleri tercih edebileceğini sizlere derledik 5 bölüm bazında arkadaşlar. Bunları dediğim gibi en çok bizim dikkat ettiğimiz şey burada arkadaşlar atama. Çünkü arkadaşlar 2 yıllık bir sürü bölüm var okuyabileceğiniz. Mesela bunlardan en çok bilindik olanlardan biri tıbbi sekreterlik. Arkadaşlar tıbbi sekreterliği evet okuduğunuzda tıbbi sekreterlik hemen atanıyor falan gibi bazı yaklaşımlar var. Arkadaşlar yaklaşık 2 yıl öncesine kadar gerçekten atamaları çok iyiydi. Çünkü bir anda 30 bine yakın bir alım yapıldı mesela o bölümde ve öyle yapılınca arkadaşlar yani 30 bin alım yapılınca çoğu açık doldu. Açıkların dolmasından kaynaklı olarak da ne oldu arkadaşlar? Artık var olan kişiler kendi arasında artık daha düşük kontenjanlar için yarışır hale geldi. Bunu sadece tıbbi sekreterlik için söylemiyoruz. Birçok bölümde bu yer aldı. Arkadaşlar bir de şuna dikkat edin. Tercih yapmadan önce arkadaşlar burada şu kısım çok önemli. İkinci üniversite diye bir seçenek var biliyorsunuzdur. İşte Anadolu Üniversitesi'nde, İstanbul Üniversitesi'nde ve işte Erzurum Üniversitesi'nde ikinci üniversite seçeneğiyle insanlar herhangi bir yerde bir üniversite okuduğunda aynı zamanda oradan bir bölüm seçebiliyor. Tıbbi sekreterlik mesela bunlardan biri arkadaşlar. Yani açıktan okuyabiliyor, bunu söyleyelim. Halk diliyle açıktan okuduğu için de insanlar okuyabildiği için de daha doğrusu arkadaşlar burada bir sürü mezun vermeye başlıyor. Yani bir anda işte 200 bin, 300 bin mezun vermeye başlayınca arkadaşlar bir sürü rakibiniz oluyor. Ve buradan da ne oluyor? Puanlar bir anda tavan yapıyor. Mesela bu sene tıbbi sekreterliğin yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar kapatılışı 85 ile falan oldu. Yani yaklaşık 83-85 puanla kapattı.
En son atama. İşte bu ilk başta neydi arkadaşlar? Bir ara 64 puanla atanıyordu. Yani 2 yıl öncesine kadar. İşte burada dikkat edin arkadaşlar. Bizim burada mesela tıbbi sekreterliği almamamızın temel nedenlerinden biri bu arkadaşlar. Atama sayısı düştü ve aynı zamanda rakipler çok fazla oldu. İkinci üniversite seçeneğiyle insanlar o bölümü okuyabiliyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Tercih yapmadan önce de zaten danışmanlık alırsanız biz bu konuda sizi bilgilendiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz bir video varsa yorumlarda yazın. Hoşçakalın.